Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Ben evdeyim arkadaşlar bugün. Ee, Alyoş'umla sabah erken uyandık. Yukarı çıktık. Ee, yukarıda biraz bir e, ortalığı toparlıyorum arkadaşlar. Şimdi de aşağı indik geri. Saat şu an ona geliyor. Ve Alyoş'umla kendime şöyle bir su- e, sucuklu yumurta yapacağım. Biz bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra yukarıda geri devam edeceğiz. Vallahi
Evet, ben çok acıktım arkadaşlar.
Alya çok acıkmış. Ondan sonra şöyle bir zeytinim, peynirim, domatesim, salatalık.
Çocuk. Anne çocuğum.
Arkadaşlar ondan sonra vallahi bugün böyle evin içinde orada burada etrafı bir toparlayayım. Alya'nın e, dolaplarını falan bir düzen yaptıydım. E, sadece bir şeyi kaldıydı, böyle çoraplarını falan, tokalarını falan bir daha bir şöyle güzel bir düzenledim.
Stop.
Sucuğuma bir yağ atayım azıcık. Alyoş'umla dedik acıktık, aşağı inelim bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra geri yukarıda devam. Bavulumu da çıkarttım. Onu bir e, sildim iyicene, içini dışını sildim. E, böyle Türkiye'ye götüreceklerim arkadaşlar. Haftaya Perşembe günü tam bir haftamız kaldı. Ayın dokuzunda. E, Türkiye'ye gideceğiz, Ankara'ya, Kayseri'ye. Ay. Ondan sonra bavulumu işte bir bakayım neler götüreceğime falan, onları bir e, içine koyayım falan diyorum. Bir de bir güzelce yemeğimizi yiyelim. İşte arkadaşlar böyle günümüze başladık. Kahvaltımız bu şekil arkadaşlar. Kendime de şöyle ekmek arası yaptım. Sucuklu yumurtayla. Ayağı da azıcık kestim şöyle ekmekten.
Mama, even douchen die bakayım.
Ya. Ya. Evet, tam gaz devam arkadaşlar.
Alyoş'um burada temizlik yapıyor. Kendi kendine mut kendi mutfağında. Ve ben şimdi bu camı bir sileceğim arkadaşlar. Şöyle şurayı tümden bir siliyorum. Öbür odalarınkinin hepsini sildim, toparladım öbür odalar. Evim çok dağınık şu an arkadaşlar. Bakın burayı iyicene temizledim. Burayı da iyicene temizledim. Şimdi sıra Alyoş'umun odasında. Buraları biraz bir düzenledim. Dolaplar zaten biraz düzenliydi. Arkadaşlar yani ancak bu kadar çoraplar, e, tokalar, lastikler falan. Böyle kaç bir şeyleri var Alyoş'umun da burada. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Alyam da burada. <laughs> Arada arkadaşlar küçük bir mola verdik. Ee, yukarıda az e, Orhan işten geldi, az bir uzanayım dedi. O yukarı çıktı, uzandı. Aya'ya indim şimdi bir e, ay saçıma ne olmuş böyle? Aya'ya indim. E, çorba içirdim arkadaşlar. Şimdi de bir portakal suyu sıkayım diyorum. Hava çok güzel arkadaşlar bugün. Hmm, Alyoş'um da keşke hasta olmasaydı. İyiydi de toparlanır arkadaşlar o da. Şöyle güzel portakallarım var dedim. Şöyle bakalım ne olacak.
Üç tane portakaldan böyle bir bardak çıkarttım arkadaşlar.
Baba.
Alyoşumla bölüştük. Heh, bu senin bardağın. Hmm, çok güzel. Evet, şimdi de pirzola başladık arkadaşlar.
Yapalım.
Böyle bir pirzola yapacağız şimdi Alyoşumla. Bu pirzolu da geçen şeyden aldıydık.
Şöyle.
<coughs> Ney? Ee, Kralın doğum gününde vardı. Şey orada satıyorlardı ya pazar gibi. Oradan böyle bir euroya aldıydık. Hadi bakalım bunu yapalım annem şimdi.
Ya niye yapalım?
Evet arkadaşlar, bu arada biz arabaya bindik. Orhan sabahçıydı. Şimdi Orhan'ın bir işi vardı, gitti geldi. Dedik bugün e, günlerden perşembe olduğu için çarşılar saat sekize, sekiz mi dokuz mu orayı?
sekiz mi vallahi öyle bir şey işte.
sekiz mi dokuz mu öyle e, işte çarşılar açık. Bakalım dedik e, bir T K Maxx'a gitmek istiyorum. T K Maxx'ta şeyler vardı. E, bavullar. Geçen sene İstanbul'a gittiğimizde de oradan bir tane bavul aldıydık. E, bir tane büyük bavulumuz var evde, iki tane olsun istiyorum. O yüzden e, hemen bir oraya gidip geleceğiz beraber. Alyoşum da burada bakın. <laughs> İşte böyle arkadaşlar, bakalım bir gidek de gelek.
Babam eskiden bunun etrafından su düşerdi aşağıya.
Ya?
Ya, wist je dat niet?
Ne?
Ja. Dat soort fontein. Oh ya, ya.
Geldik arkadaşlar.
Şuraya gidiyoruz babacığım.
Şu kırmızı şeyi.
Evet, kırmızılıya. Niet die, maar die. Gel.
Kırmızı şeyi mi?
Evet, şu kırmızılıya.
Bak şu kırmızı şeyi.
Ja.
Burası da çok güzel arkadaşlar. Valla ben de gözlük taktım şöyle kafama hava güzel diye. Kendimi artist gibi hissettim gözlük takınca. Burada çok güzel şeyler var. Çok güzel şeyler. Güzel, bayağı böyle markalı çantalar falan da var. Ana şu ne güzelmiş. yüz yirmi euro. Yazmıyor fiyatı. Kıyafetler. Bakalım bavulları nereye koymuşlar biz. İlk aldığımızda şu tarafta falan duruyordu ama şimdi yok. Değiştirmişler bence yerlerini. Şu mum da güzelmiş.
Kaplan mı?
Kaplan, evet.
Aslan değil kaplan.
O?
Bir dakika.
Hı?
Dat is het
Ja.
Bunlar iyiymiş ayaya.
Zo, zo. Dat is hier niet.
Jawel, ik zie het, babacığım.
Oh.
Oh. Asker yazma baba.
Is goed.
Zijn wel fijne goede sokken hoor.
Ja, oh ja,
Ne gördün?
Gewoon van zo'n korte broekje.
Ne şunlara bak tatlılığına.
Ja.
Çantası da var aman aman.
Ayah.
Aya paya.
Ayah.
Gewoon zo'n gele broekje. Vind je dat niet leuk? Vijf euro.
Nee.
Nee? Nee, maar ga leuk.
Nee, vind ik helemaal niet leuk.
Şunların güzelliği arkadaşlar, bu sepet, sepet şaka mı? on iki euro olmuş, on üç. Amanın da amanın. Böyle bebeklere, çocuklara çok hoş şeyler var. Ama al ya. Annem şu çantaya bak. Çok güzel şeyler var. Oraya şu çantaya bak.
Hmm.
Ay.
Buraya bakın değil mi?
Ay şu çantalara bakın arkadaşlar, çocuklar için.
Hmm. Parıltıyor çanta.
Aşırı tatlı.
Gel açayım gidelim. Nereden aldın?
<laughs>
İyi. Gel. Olsun gel. Bavullar nerede?
Güzel şeyler var arkadaşlar. Ayakkabılara baktım da. Daha yeni bir tane altın renkli Crocs buldum. Ama bedenim yok maalesef.
Bakalım mı olacak?
Çocuklar için de çok güzel ayakkabılar var. Alya bir tane denedi. Şunu çok beğendi arkadaşlar ama maalesef şey bedeni olmadı.
Gel. Tamam.
Bakalım.
Bastır. Nee, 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 nee. Çıkar.
Bir büyüğü olsaydı iyi olurdu değil mi?
Ya burada sıkıyor değil mi baba? Şu grote tenen sıktı değil mi? Ya.
Bakıyorum böyle. Acaba rahat bir şey var mı Alyoş'uma diye.
Dur böyle dursun.
Bakın arkadaşlar şunu gördüm. Şaka mı? Tam benlik değil mi? on beş euro ya ama biraz sıktı ayağımı ya, inanmıyorum. Bulamadım da başka. Tüh.
Gel kızım.
Alya da kendisine ayakkabı arıyor. Vallahi ben de anlamadım, kızım büyüdü vallahi.
Jawel. Oh. Ja, we gaan naar boven. Ja.
Bavullar yukarıdaymış, bir de yukarı bakıyoruz. Buradan ayakkabı da bulamadık.
Babanın elini tut, bekle.
Bekle. Bekle annem.
Elini tut. Elini tut. Sen hazır olunca çık. Ben arkandan gel.
Geliyorum. Bakalım Orhan bavulları buldu herhalde. Bir tane de tişört buldu Orhan ya kendine. Hmm.
Ben şunu almak istiyorum. Hey.
Değil.
Şöyle bir tişört bulduk.
Yok ben, ben şu bavulu diyorum. Hebben wij niet zo eentje böyle bir şey almadık mıydı biz?
Ee, tam böyle değil. Şöyle bavullara bakıyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki bavullarda ucuzluk var.
Come on.
Bakın şu bavul da çok güzelmiş.
Papa take.
T K Max, evet baba.
Polo'nun. Bunlar ucuzluk varmış. Bunlarda bakın yetmiş iki euro. Biz geçen sene seksen euroya mı ne aldık bavulumuzu? Bu da e, yetmiş iki. Aslında bu daha bir kullanışlı gibime geliyor.
Böyle bir tane istiyorum.
Ha bak şu derili
Bizim evdeki de aşağı yukarı böyle. Bu tarz. Bir de onu çıkart be orayı.
Aşağı yukarı böyle mi?
Bu yüz otuz lira bu.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı,
Oh ne? yüz otuza da almam.
Çok hafif ama.
Hmm.
aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Ne? Şu aşağıdakiler büyükleri, yukarıda küçükleri var. Ama gerçekten bize büyük lazım.
Buradan?
Anneciğim, ya. Mavisi var. Ne, dat vind ik niet mooi. Bunlar da sert bavul orayı aslında. O bir de oraya bakalım orayı. Arkadaşlar çok güzel şeyler. İnanmıyorum. Ama kendimi biraz tutmam lazım arkadaşlar. Haftaya Türkiye'ye gidiyoruz. Abartmayın. Ama yani buraya gelince de insanın her şeyi alası geliyor. Şaka gibi. Çok güzel şeyler var. Gerçekten bu T K Maxx acayip güzel şeyleri var. Bakayım bir de az süslere bakalım. Böyle değişik değişik makarnaları da var T K Maxx'ın arkadaşlar. Böyle bazıları vloglarında falan görüyorum ben arada. Böyle de- değişik değişik yiyecek şeyler mesela. Hmm, arkadaşlar. Şaka mı? Şunların güzelliği. Şaka değil gerçek ama param yok. <laughs> Ay şu vazoya. kırk euro aslında fazla da pahalı değil arkadaşlar. Çok aşırı büyük. Bakın burada ucuzluk. Çok güzel. Buradayım canım.
Ja, goed zo, liefie. Mag ik weer? Oké.
Aslında benim buraya hiç gelmemem lazım arkadaşlar. Çok şeyim. Böyle bir şey gördüğümde dayanamıyorum. Kendimi tutamıyorum. Ay bu da güzel. Bir de her şeyi beğeniyorum. Bir de öyle bir sorunum var benim. Gerçekten her şeyi beğeniyorum. Şu aynanın güzelliği. Amanın. Neyse arkadaşlar benim abartmamam lazım. Şu da çok hoş.
Ne kadarmış fiyatı? Güzelmiş. Hmm, yirmi beş euro. Çok güzel şeyler. Hepsini istiyorum. yedi euro. Hmm, arkadaşlar ay şaka mı? yirmi dört euro şu arkadaki yeşilli olan. Çok güzel. Bunların fiyatı acaba altında mı yazıyor? otuz iki euroymuş bunlar. Çok hoş. Tut kendini Bilge, tut. Annem. Ay. Buradayım. Ay bu ne? on beş euro.
Ja, ja, ben hier.
Evet. Biz bir tane bavulu beğendik arkadaşlar.
Waarvan
Şu da güzelmiş.
Tamam.
Oraya şu tarafta yok muydu bavullar?
Nee.
Leute, Mama.
Şunlar sağlam da. Güzel de eigenlijk.
Waar?
Kaç liraymış? En büyüğü yüz lira mı?
Yüz lira. Ja, maar hij is echt uh,
Helemaal. Dat had hij los.
acayip sağlam.
Als Dat is mooi, mama.
Çok güzel böyle şeyler var arkadaşlar. T K Maxx'ta.
Zeker, Max. Super. Super, super. Super.
Bakın mesela şu. Çok hoş.
Anne, ben bunu kendim alıyorum. Ben bunu kendim alıyorum.
Bakayım Aya kendine ne alıyormuş? O ne anne?
Bak.
Ama hayır, onlar çok pahalı anneciğim. Biz onları alamayız. Koy onu yerine.
Tamam.
<laughs> Onlar hem çocuklar için değil, onlar biraz büyük insanlar için.
Zo.
Eve geldik arkadaşlar. Bakın Ali de yeni araba almış. Orhan heveslendi, hemen bindi arabaya. Bakayım Orhan sürecek.
Baba.
Neyse basmadı, <laughs> basacak sandım. Batu yengem gel. Şu da şey, Türk marketindeki çalışan oğlan.
Baba, kim o? Kim o? <laughs> Kapı çaldı tak tak tak, dedem baktı bak bak bak. Kapı çaldı tak tak tak, dedem baktı bak bak bak. Kim o? Kim o? Kim o? <laughs> Gidiyoruz. Ne şimdi? Anneciğim, Ellerini versene, ellerimizle şak şak şak. Biz böyle bir şey.
Bakın arkadaşlar, son olarak da şu dün aldığımız bavulu size böyle göstermek istedim. Bu bavulu biz yetmiş iki euroya aldık arkadaşlar. Bakayım, fiyatı yazmıyor üstünde şu an. Bakın eski bavulumuz, yani geçen sene aldığımız bavul bu arkadaşlar. Bunun içine de birkaç böyle bir şey götüreceklerimizi falan koyuyorum içine. Biraz böyle bunlara benzettim arkadaşlar, böyle takım oldular. Şöyle iki bavulumuz oldu şimdi. Bu da çok iyi arkadaşlar. Gerçekten bu da güzelmiş böyle. Şurada da şeyleri var. Gerçi bunları pek fazla kullanmıyorum ben ama kullanalım. Bu bayağı alır. Bu bayağı yeni aldığımız büyük bavul. Neyse artık bunu da böyle almış bulunduk arkadaşlar. Şöyle bayağı da rahat. Güzel. Şimdi böyle iki tane bavulumuz oldu arkadaşlar. Bir de şöyle iki tane küçüklerimiz var. Böylece bunlar bizi Türkiye'ye götürür bakalım. Yetmezse seneye bir tane daha alırız artık. Gayet de böyle birbirine benzedi değil mi arkadaşlar? Takım gibi durmuyor mu biraz? Şöyle. İyi ki şunu almışım arkadaşlar. Hem fiyatı da iyiydi yetmiş iki euroya, yani öbürlerine bakarak. Bir de bayağı büyüklüğü de büyük. Bana da gerçekten büyük bavul ancak yani. Ben buna büyük diyordum. Bakın bu bundan da büyük çıktı. İyi oldu vallahi. Arkadaşlar videomu kapatıyorum artık. Görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin, bir de yorum yapın. Görüşmek üzere inşallah.